Çünkü kızıl eşek arısı geldiği için böldüğüm kovanlardaki arılara biraz daha fazla saldırıyorlar. Ondan dolayı oradaki mevcutu tamamlamak için biraz arı sikmesi gerçekleştirdim. Bir süre daha arı bölmeleri yapabilirim. Ondan sonra zaten her kovanı kendi haline bırakacağım. Daha fazla arı almayacağım. Bugünkü yaptığım kontrollerde genel olarak durum iyi. Kapalı bal oranımız şu an iyi durumda. Zaten alt katta bulunan balların tamamı doğal bal. Ama ben yine de kış gecikeceği için şu an birebir oranda şerbetleme yapacağım bütün kovanları. Zaten bir süre sonra da Bu şerbetlemeyi ikiye bir oranında yapacağım. Ama pancar şekeri de çok pahalı olduğu için bu durum biraz masraflı olmaya başladı. Bu da bütçemizi etkiliyor. Onun dışında dediğim gibi kovanın durumu iyi. Bu sene herhangi bir varroa zararlısı da olmadı. Bu sene varroa ile mücadelem çok güzel geçti. Erkek petekleri öldürmeme rağmen herhangi bir varroa zararlısı görmedim. Kovanı etkileyecek kadar. Tek tük olanlar hariç. Bu sene yaşadığımız olumsuzluklara rağmen bu sene benim için güzel geçti. Herhangi bir hastalık da çıkmadı zaten. üç senedir de herhangi bir hastalıkla karşılaşmadık. Tek karşılaştığımız sorun varroa. Şimdi kovanımı kapatacağım. Diğer kovanlara da baktıktan sonra eğer arı bölmesi gerçekleştirmem gerekiyorsa, eğer kapalı yavrulu çıta isteyen bir kovan olursa ikinci sıradaki çıtayı alıp böldüğüm kovanlardan bir tanesini vereceğim. Onun yerine bir tane kabartılmış boş çıta bırakacağım. Şimdi havalar tamamen soğumadığı için şerbeti birebir oranında hazırlıyorum. ikiye bir oranındaki şerbete çok yakın zamanda geçeceğim. Hava sıcaklığı birkaç derece daha düştüğünde şerbeti bundan sonra ikiye bir oranında çekeceğim. Çünkü ikiye bir oranında çektiğimiz zaman arının tamamen kışlamaya geçirmiş olacağımız için şimdilik birebir oranına gidiyoruz ama çok yakın bir zamanda ikiye bir oranında şerbete geçeceğim. Bu şerbet yöntemini bütün kovanlarda aynı şekilde yapıyorum. Ve Muhsin Hoca'nın da dediği gibi sadece kovanda şeker pancarı kullanıyorum. Herhangi başka glikoz veya şeker türevlerini kullanmıyorum. Varroa ile mücadeleye gelince de ben üç senedir uçucu yağlarla ardıç katranı kullanıyorum veya sedir katranı, hangisini bulabilirseniz. Kullandığım yağ da kekik, nane ve lavanta. Sadece bu üçünü kullanıyorum. İsterseniz daha çok çeşit kullanabilirsiniz ama bu uçucu yağlar da ucuz olmadığı için ben sadece üç çeşit olarak kullanıyorum. Bu yağları da yağlarla katranı her hafta kovanı açtığımda belli bir miktarda veriyorum. Göz kararı. Ve bunu yaptığım süredir de kovanda ciddi bir varroa zararlısı olmadı. Sadece daha önce de söylediğim gibi tek tük geliyor. Çünkü düzenli kullanımda kovanda gayet etkili. Zaten kimyasala da karşı olduğum için bundan dolayı ben kimyasal kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü bu işe başlarken sadece doğal yollarla bal üreteceğimi kendi kendime söz vermiştim. Bunu da zaten sene başından da videolarımı seyrediyorsunuz. Uçucu yağların nasıl etkili olduğunu da gördüğümü söylerseniz hem kovan altlığında ciddi bir şekilde varroa gelmiyor. Yani sadece tek tük gözüküyor. Ve benim kovanlarım da bana çok uzak olmadığı için günlük olarak kovanlarımı kontrol edebileceğim bir mesafede. Ve burada günlük olarak çıktığımda da kovanın önünde herhangi bir uçuşan kanatsız arı görmüyorum. Bu arıları görmediğim sürede de varroa ile etkili bir mücadele yöntemi haline geliyor. Zaten üç senedir de bu şekilde gözlem yapıyorum. Benim varroa ile mücadelem bu şekilde. Bu haftaki yapacağım kontroller bu kadar. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.